Yetenek ağaçlar. Herkes yetenek ağaçlardan kaçıyor abi. Yetenek ağacı nedir? Bu komutan yetenek ağacı nedir? Bu komutan yetenek ağacı nedir? Merhaba arkadaşlar. Ben BaBaKaRo. Tekrardan bugün sizinle mükemmel bir video ile beraberim. Ama bu videonun karşılığını gerçekten çok fazla zaman harcadım, çok çaba harcadım ve her şeyi mükemmel bir şekilde K V K bir için ya komutanlar için yetenek ağaçları nasıl olacak ve nasıl dizmelisiniz bir video çektim. Bu videonun çekmesiyle sizin destekleriniz, yani beğeni atarak ve yorum yazarak bana biraz daha fazla enerji verebiliyorsunuz. Ve eğer ki yüz elli iki yüz beğeni geçerse gerçekten artık K V K iki, K V K üçteki ve diğer komutanları da tabii ki yetenek ağaçlarının videosunu böyle bir şekilde toplu yapacağım. Şimdi ilk başında size söylüyorum. K V K birin bütün komutanları, toplama komutanıyla, barbar komutanıyla, rally, garnizon nasıl kullanabileceğiniz bütün şeyleri teker teker size göstereceğim arkadaşlar. O yüzden dikkatle izleyin. Karışık olabilir. Birisi Martel olabilir, birisi e, Scipio olabilir ama bütün komutanların neredeyse hepsini teker teker size anlatırım arkadaşlar. Geçelim bakalım, birinci komutanla başlayalım arkadaşlar. Birinci komutanımız Scipio. Arkadaşlar Scipio Africanus biliyorsunuz bir komutandır. Kanyonda kullanılıyor. Scipio'yu ister istemez kanyonda herkes şov yaparak yapmaya çalışacak ve bazı şeyleri yapacak. Ve burada yetenek ağacını altmış seviyeye dair bir seviyesi olursa böyle bir şekilde birinci komutan olarak kullanırsınız. Böyle bir şekilde kullanabiliyorsunuz bu yetenek ağacı. Peki abi benim komutanım altmış seviye değildir. Ne yapabilirim? Arkadaşlar çok basit bir yöntemi var. Rok'ta gün gittikçe bazı şeyleri yapacak. Örnek veriyorum, burada sağdan köşede bir şey var. Hiçbir yeteneği seçilen valilerin yüzdesi gösterir. Yani her bir yeteneğin seçen valilerin yüzdesini gösterir. Yani bütün oyuncular genelde neler alıyorlar. O yüzden onun üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar ve burada size gösteriyor. Örnek veriyorum. Mesela benim yirmi seviye ya kırk seviye ya otuz seviye bir yetenek ağacım var. Burada neler yapabiliyorum? Ya herhangi bir şey, herhangi bir komutan. Mesela burada iki seviyem eksiktir, tamam mı? Böyle bir şekilde yapmışım. Burada bakıyorum bu iki seviyeyi nereye katlayayım? Mesela burada yirmi altı, bak valiler burada yirmi altı asmış. Burada ne yapmış? kırk sekiz yapmış. Ama genel olarak yani bu komutanın yetenek ağacını nasıl yapacağınız ya herhangi birisini, mesela Scipio'dan bahsedelim arkadaşlar. Ee, burada Scipio Africanus'umuz nerede? Burada mesela Scipio Africanus burada ve bir seviye mesela. Örnek veriyorum. Hadi diyelim üç, altı, yedi seviye yapalım. Tamam mı? Bakın burada geldi arkadaşlar. Burada yüzdesini gösteriyor arkadaşlar. Ama siz bu yüzdeyi tamamen ikna etmeyin ve buradan böyle bir şekilde yapın. Mesela ilk başında bakın burada buralardan gelmiş. üç, üç, iki, iki, bir. Tamam mı? Şimdi geçeriz burada bakalım. Bak burada üç, üç, iki, iki, bir, tamam mı? Burada böyle bir şekilde gelmiş. Ama buraya bakarsınız burada bir, bakın burada da üç tane vermiş. Sonra ne olmuş? elli bir, yüzde elli bir arkadaşlar. Yani yüzde elli bir valiler bu taraftan geçmiş. Anladınız mı? Böyle bir şekilde bu komutanları seviyeleriniz her ne kadar düşükse de yapabiliyorsunuz. Bu Scipio Africanus'un bir becerisi. Kanyonda ve açık alanda böyle bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar Boudica. Boudica mor komutanı. Bu komutan tamamen barbar kesme komutanı. Yani barbar kaleleri ve barbarları kesebiliyorsunuz. O yüzden en fazla bir statı barbar keserek veya hatta niye biz barbar komutanı diyoruz? Mesela bir komutan genelde eğer ki barbar komutanı olmasa kırk tane A P harcıyor. Ama burada arkadaşlar bu komutanı eğer ki beden yani yetenek ağacını peacekeeping'e ya çok ya barbara verirsiniz. Örnek veriyorum mesela bir komutan mesela barbar komutanı o Lohar'dan. Lohar'dan bahsediyorsun. Barbara verirsiniz. Burada barış kurulma tarafından bazı yerlerden bazı şeyleri ekstradan size veriyor. Örnek veriyorum. Bu komutan kıtası her eylem puanı harcayıp barbar yeniliğinde on beş adet bir seviye kaynak paketi alıyor. Bak burada size kaynak sunuyor. İçinde rastgele bir gıda, bin gıda, bin odun, yedi yüz elli taş veya altı, beş yüz şey altın çıkıyor arkadaşlar. Veya hatta burada ne diyor ki bu komutanın kazandığı e, kıtasındaki hem birinci komutan hem de ikinci komutan barbarların yenildiğinde yüzde on beş daha çok deneyim kazanıyor. Yani daha fazla X P kazanıyor. Çünkü bu komutanı birinci kolan kullanıyoruz. Ve burada da bu komutan kıtası barbarlara saldırmak için harcadığı eylem puanı on azalıyor. Yani eğer ki siz üç tane üç tane barbara verirsiniz. üç tane mesela otuz, kırk, otuz yedi, otuz beş olacak. Dördüncü de otuzdan geçiyor. Artık bine kadar da kesirsen bu, bu barbar e, Lohar'la mesela barbarları kesersen ölmese hala da otuzdan kesiyor arkadaşlar. O yüzden bu yetenek ağaçları çok güzel bir şekilde yaparsınız. Lohar kendisi yavaş olduğu için buradan da böyle bir şekilde vereceğiz. Ve diğer şeyler arkadaşlar. O yüzden Peacekeeping ya Lohar ya burada barış kurma komutanları böyle bir şekilde bir yetenek ağacı vereceksiniz. Ve özellikle ilk başında buralara gitmeniz gerekiyor. Yani bu tarafı bitireceksiniz arkadaşlar. Sonra diğer taraflara gidiyorsunuz. Söylediğim gibi gösterecek. Üçüncü komutana gidersek Mehmet. Mehmet birinci komutan değildir açıkçası. O yüzden kimse birinci olarak bu komutanı kullanamaz arkadaşlar. Yani herkes ikinci komutan olarak kullanıyor. O yüzden yetenek ağacının pek bir önemi yok. Ama burada yetenek ağacını eğer ki bahsedersek burada üçe kadar gidiyor. Yani böyle bir şekilde yaparsınız arkadaşlar. Hem açık alanda hem şehire ralliler açarken çok iyi olacak. Mehmet kendisi şehir yıkılan bir komutanıdır. Yani şehir sıfırlamaklardan hala bu komutan kullanılıyor ve güzel bir şekilde de iş yapar. Birinci komutan kullanıyorsunuz, böyle bir yetenek ağacı verebiliyorsunuz. Hatta ikinci komutan da kullanırsınız. İlk başlarında yüzdeleri bakın bu taraflara geçin, sonra bu tarafa geçin. Çünkü çok bir önemi yok Mehmet.
Üçüncü komutanımıza bahsedersek Tutmos. Tutmos bir okçu komutanıdır. Okçu komutanı açık alanda çok çok iyidir arkadaşlar. Ama Tutmos'un birkaç tane yetenek ağacı var ve ben en güzeli yaptım. En güzeli yani sizi seçildim derken biz free to play, low spender ya para harcayan herhangi bir şey biraz daha açık alanda kalmamız gerekiyor. Açık alanda da kalması gereken komutan olursa biraz tank olması gerekiyor. O yüzden biraz daha support'a geçtim ben. Ve buradan böyle bir şekilde iki üç yaptım. Buralarda böyle yaptım ve sonra buraya geldim. Ama bilginiz olsun yine de yüzdelere bakın ve ona göre ilk başında bu taraftan mı geçeyim mi bu taraftan geçeyim. Yüzdeler çok çok önemlidir arkadaşlar. O yüzden unutmayın. Ama genel olarak yetenek ağacı böyledir. Dördüncü toplama komutanları. Arkadaşlar toplama komutanları tartışmasız bir şeydir. Yani bu komutan, toplama komutanları gathering ya toplama yeri hepsini doldurmanız gerekiyor. bir, iki, üç. Bu üç tane yere hariç diğerleri hepsini toplamanız gerekiyor ve beş yapmanız gerekiyor. Niye? Çünkü burada arkadaşlar mesela burada beşinci komutandan bahsedersek biz burada otuz yedi, üç yüz seviye bir e, şeyimiz var. Toplama komutanımız var. Sarka. Buradan arkadaşlar ne veriyor? Bu komutan kıtası yüzde beş toplama hızı yapıyor. Ve eğer ki bunu beş yaparsak yüzde yirmi beş daha hızlı bir şekilde toplama hızı yapıyoruz. O yüzden öncelik buraya olacak. Sonra diğer taraflardan artık nereye canınız isterse oraya geçebiliyorsunuz. Ama ilk başında buralar. Bunlar hiçbir şey ifade etmez size. Yani ben kaynağım daha az gitsin diye herhangi bir şey burada savunmaya herhangi bir şey size kazandıramaz. O yüzden yetenek ağaçları böyle bir şekilde yaptınız. Burada yaptığınızda artık burada beş mi altı mı buralara veriyorsunuz. Nereye veriyorsunuz? Verebiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Bu da toplama komutanları genel olarak böyle bir şekilde yetenek ağaçları tasarlanıyor. Komutan toplama komutanları otuz yedi seviyeye kadar geçerlidir. otuz yedi seviyeden sonra tamamen gereksiz bir X P kitabıdır. O yüzden lütfen komutan, toplama komutanlarına X P kitabı basmayın. Sonraki aethelflaed. Çok kişi aethelflaed'den bahsediyor. Abi aethelflaed nasıl? aethelflaed hep ikinci komutan olarak kullanılıyor. Ama bazı yerlerden birinci komutan kullanılıyor. Yani siz eğer ki açık alanda kullanıyorsunuz. Hadi aethelflaed birinci komutan olursa böyle bir şekilde açık alanda birinci komutan aethelflaed Osman'la beraber kullanabiliyorsunuz tabii ki. Ya herhangi komutanla, istediğiniz komutanla kullanabiliyorsunuz. Böyle bir yetenek ağacı verirsiniz. Her türlü size iş yapar. Ama ilk başında yüzdeleri unutmayın ve bu tarafta yani support'a geçin. Ama yok abi, ben yetenek ağacını tamamen aethelflaed'i ikinci komutan olarak kullanıyorum ve sadece barbar keserek birinci komutan kullanırsanız arkadaşlar buralardan buraya gelirsiniz arkadaşlar ve bunları bitirdikten sonra yani barbarı daha az A P ve daha az kaynak harcayarak barbar kısmını, yani buradan arkadaşlar direkt bu komutandan bahsediyorum size.
Ee, söyleyeyim. Böyle bir şekilde yani buradan arkadaşlar hani nerede barbar kesme komutanımız böyle bir şekilde gidin, sonra diğer taraflara geçin. Yani herhangi bir zararı yok. Aethelflaed'i böyle bir şekilde de yapabilirsiniz ya da komutan keserek de yapabiliyorsunuz. Sonraki Baybars. Baybars çok inanılmaz bir komutandır. Özellikle K K birde açık alanda gerçekten e, yani iş yapıyor. E, ve herkese biz bunu öneriyoruz. Açık alanda Baybars Pelagius kullanın. Baybars Pelagius kullanıyorsunuz, kesinlikle ve kesinlikle böyle bir yetenek ağacınız olma, olması gerekiyor bence. Çünkü bu yetenek ağacı hem hızlıdır arkadaşlar hem de çok fazla hasar veriyor ve sağlam bir şekilde yapabileceksiniz. Yani bunu açık alanda kullanabileceksiniz ve iyi bir K P de bu komutanla böyle bir yetenek ağacı da alabiliyorsunuz. Bu komutanın becerileri yüksek olduğu için ilk başında beceriden gidiyor. Yine de yüzdeleri kontrol edin. Sonraki komutanımız Belisarius. Belisarius biliyorsunuz farm katili. Yani bu kom bu komutandan Cao Cao'dan hariç ya hatta K K bir, iki, üçten en hızlı komutanlardan birisi mor efsanevi hepsinden dahil bu komutandır. yüzde otuz yedi ya otuz sekiz nokta yedi bir hıza sahiptir bu komutan. İnanılmaz bir şekilde. Genel olarak birinci K V K'da oyuncular şey yapıyor. Barbar şey açık alanda farm kesiyor. Farm kesmesi için böyle bir yetenek ağacına sahip olmalısınız. Burada yüzde üç altı intikal hızı, burada yüzde altı intikal hızı, burada yüzde dokuz intikal hızı, burada yüzde altı intikal hızı, buradan da yüzde altı intikal hızı alıyor ve böyle bir yetenek ağacı açık alanda kimse sizi kolay kolay yakalayamaz ve herkesi de patlatırsınız arkadaşlar. Yani en hızlı yetenek ağacı budur eğer ki barbar kesiyorsunuz arkadaşlar. Emin olabilirsiniz bu konuda. Sonrakimiz Cao Cao. Cao Cao sürekli ikinci komutan olarak kullanılıyor. Ne zaman birinci komutan olarak kullanılıyor? Oyuncular ya pay to win'ler daha fazlası farm keserek, yani Belisarius'tan bir tık daha yüksek ama pahalı ve maliyetli, gerçekten çok maliyetli olduğu için e, pay to win'ler yani onları fullüyor ya artık paket alarak bu şekilde yapıyorlar. Bu yetenek ağacı veriyorlar açık alanda hem barbar keserek daha az A P harcayarak kullanılıyorlar hem de farm keserek çok hızlı bir şekilde minimum, minimum, aa, bunun arkasına da bir minamoto koyacaklar ve barbar kesiyorlar arkadaşlar. Belisarius'ta da unutmayayım. Belisarius Pelagius farm kesmesi için inanılmazdır. İnanın bana. Çünkü Belisarius'ta Pelagius'ta da biraz daha can veriyor ve Belisarius da güzel gidecek. Cao Cao da böyle bir yetenek ağacı sahip olabiliyor. Açık alanda değil arkadaşlar. Sadece farm keserek ve barbar keserek böyle bir yetenek ağacı kullanabiliyorsunuz.
Sonraki komutanımız Charles Martel. Charles Martel'in arkadaşlar K K birin yıldızı gerçekten inanılmaz bir komutan. Bu komutan açık alanda, garnizonda K K bir ve K K ikinin yıldızıdır. Bunun bir üstü yok bence. Ve gelmedi, gelemez de. Hatta Fetih sezonunda da bu kadar muzabaf falan verdiler. Hala kullanılıyor ve güzel bir şekilde. Yetenek ağacı böyle bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bu komutan yetenek ağacı savunmada gerçekten inanılmazdır. O yüzden size örneğim. Açık alanda kullanıyorsunuz. İlk başında savunmaya geçin. Bu şekilde bir savunma yapın ve sonra bu taraflarda geçin. Yüzdeleri unutmayın. İlk savunmadan gidin ve buraları bu doldurun arkadaşlar. Bu komutan açık alanda yıkılmaz bir komutandır. Özellikle bu komutanı Santuzu ile beraber kullanan çok var. Aethelflaed ile beraber çok kullanan var. Bjorn Ironside'de kullanan var. Ee, Y S G ile beraber inanılmaz bir şekilde kullanan var açık alanda da ve çok çok can yakıyor. O yüzden bu komutanı böyle öneriyorum. Aethelflaed'i söylediğim gibi yani support'ta böyle bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Elsid'e geldik. Elsid gerçekten güzel bir komutan değildir. Yani bence hak etmiyor. Hiçbir komutan değil yani. O kadar e, boş bir komutan ki size anlatamam. Sadece K K birde artık yani onda da işi kalmadı çünkü Totmos var ama yetenek ağacı da böyle bir şekilde yapabiliyorsunuz eğer ki kullanıyorsunuz birinci komutan olarak Elsid'i. Bence bu komutana yetenek ağacı basmak bile ya X P kitabı basmak bile yanlıştır. Hannibal Barca. Hannibal Barca'yı gerçekten kimse fullleyemez kolay kolay. Pahalıdır. dokuz, üç yüz elli dolar dört yüz dolardan fazla bir masrafı var. Yani on iki on üç bin liradan ama açık alanda da K K birde gerçekten iş yapıyor ve çok can yakıyor. Özellikle Sezar, Hannibal Barca rallilerden, karışık rallilerden çok can yaktı ve bunu herkes görebiliyor. Bu K K'da biz deniyoruz. Emin olabilirsiniz. Böyle bir yetenek ağacı veriyorsunuz eğer ki birinci komutan kullanırsınız. Hem şehir sıfırlamak hem ralli açarak bayrak, bayraklara her yerden açık alanda bile bu komutan böyle bir yetenek ağacı ile iş yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sonraki komutanımız Sezar. Vali komutanı. Sezar'ı herkes beş bir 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 yapıyor ya beş beş bir bir yapıyor ve böyle bir yetenek ağacı verirsiniz. Sezar kendisi inanılmaz bir komutandır. Sezar Hannibal Barca, Minamoto Sezar. K K birde bu rallileri biz gördük, denedim, kendim bizzat denedim. Minamoto Hannibal Barca ve inanılmaz bir rapor aldım. Yani kolay kolay çünkü oyuncular çok fazla e, piyadeye, süvariye, okçusu kalmayacak ve herkes ana birimini kaybettirmek istemiyor açık alanda kalması için. O yüzden elinden geleni her şeyi yapıyorlar ve ralliye katıyorlar. Bu komutan inanılmaz bir iş yapar böyle bir yetenek ağacıyla beraber. Sonraki komutanımız tabii ki buradan da yine de Belisarius'tur. Belisarius bu komutanla vur kaç vur kaç de. Yani açık alanda eğer ki kullanmak istiyorsunuz bu komutanı Belisarius'u tekrardan açık alanda böyle bir yetenek ağacına sahip olmalıdır. Çünkü burada sadece hız kullanıyorsunuz. Ee, bu kendisi baya bizzat baya baya hızlı olduğu için buralara gitmesiniz de buralara verirsiniz, süvariye verirsiniz yani daha iyi iş yapacak ve açık alanda da böyle bir yetenek ağacıyla kullanabiliyorsunuz. Sonraki komutanımız Bjorn Ironside.
Birçok kişi John Ironside Sun Tzu yapacağım abi. Bazı kişiler de Sun Tzu John Ironside yapacağım. Yetenek ağaçlar aynı şekilde. Ama ilk başında becerinin üzerine John Ironside'e gidiyorsunuz. Sonra da piyade tarafını doldurabilirsiniz. Böyle bir şekilde gösterdiğimiz gibi ve herhangi bir şey yok. Yüzdeleri zaten size gösterdim ve söyledim nasıl kullanacağınızı. O yüzden böyle bir şekilde açık alanda John Ironside ile birinci komutan kullanmak isterseniz böyle bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonraki komutanımız Richard. Abi Richard sadece hastane dolduruyor. Kill kastıramıyor. Açık alanda kalıyorsunuz. Paşa paşa geziyorsunuz ama kill kasamıyorsunuz. Yani bu komutan yine de nasıl böyle bir şekilde kalıyor? Burada savunma ve piyade üzerine gidiyorsunuz. Savunmasını aynı şekilde Martel gibi benziyor. Yani Martel gibi benzemiyor. Martel gibi yetenek ağacı, hiçbir farkı yok. Ama böyle bir şekilde kullanıyorsunuz ve açık alanda tabii ki ölmemek için, yani ölmez, ölümsüz bir e, Richard karşınıza çıkabiliyor böyle bir yetenek ağacıyla ve iyi güzel kullanırsınız arkadaşlar. Sonraki komutanımız da Lohar. Lohar'ın herkesin yapabileceği şey ve herkesin söyleyebileceği şey budur. Burada beş beş böyle bir şekilde bu Lohar'ın yetenek ağacı tamamen Barbara veriyorsunuz. Sonra da buralara geliyorsunuz ve buraya veriyorsunuz. Lohar birinci komutandır biliyorsunuz. Barbar ne kadar kesiyorsa kesin ölümsüzdür barbarlara. Ama böyle bir yetenek ağacı vermezseniz ölümsüz kalmayacak arkadaşlar. Ve en güzel yetenek ağacı Lohar'a da böyle bir şekilde. Sonraki komutanımız Cenab Y S G. Cenab Y S G K K birin yıldızı Martel'le beraber. Y S G Totmeos çok fazla insanlar kullanıyor. Ya Totmeos Y S G kullanıyorlar. Eğer ki Y S G'yi birinci komutan olarak, olarak kullanıyorsunuz, biliyorsunuz Y S G'nin becerileri çok yüksek. Becerileri yüksek olduğu için ilk başında buradan skill üzerine ya beceri üzerine gidiyorsunuz ve buraları fullleyeceksiniz. Fullledikten sonra artık bu taraftalardan böyle yüzdelere bakarak bu taraflara geçebiliyorsunuz ve altmış seviye bir yetenek ağacı sahip olduğunuzdan böyle bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da Y S G'miz sizin için. Sun Tzu'ya geldik. K V K birin Sun Tzu hem e, oyuncular hem şehir garnizonu yapıyor hem açık alanda yapıyor. Şehir garnizonu yapmak istiyorsunuz, böyle bir yetenek ağacı vermelisiniz. Yani böyle bir yetenek ağacı şehir garnizonu tamamen güzel bir şekilde bazı yerlerden savunma yapacaksınız. Bazı yerlerden hiç komutan yok. Sizin komutanınız var. Böyle bir yetenek ağacı ile güzel bir şey yapabiliyor ve bu da garnizon e, yetenek ağacı Sun Tzu için arkadaşlar. Ve bu da bu yetenek ağacımız da tamamen açık alan için. Açık alanda da yetenek ağacı tabii ki Sun Tzu becerisinin yüksek olduğu için ve güzel bir beceriye sahip olduğu için buradan bu taraftan buraya geçiyorsunuz. Bunu üç üç yapacaksınız. Sonra bu tarafta piyadeyi tamamen dolduracaksınız arkadaşlar. Ve böyle bir yetenek ağacı bu komutana vermelisiniz. Sonraki komutanımız Osman arkadaşlar.
Osman karışık bir komutandır. Ee, artık e, ne kiminle kullanmak istiyorsunuz kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Osman'ı Osman'a da böyle bir yetenek ağacı veriyorsunuz ve açık alanda çıkartabiliyorsunuz. Osman aethelflaed, aethelflaed Osman, Osman Scipio. Ne bileyim artık istediğiniz herhangi bir komutan olsa e, yapabiliyorsunuz ve güzel bir şekilde bu açık alanda bu yetenek ağacı ile beraber kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da Osman'ın yetenek ağacı. Burada Pelagius var. Pelagius açık alanın piyadesi. Piya, e, suaresi pardon. Suare'den Pelagius suareye daha ağırlı bir şekilde. Beceriye çok fazla yüksek değildir. Becerisi yüksek olmadığı için ilk başında süvariye geçiyorsunuz ve buraları dolduruyorsunuz. Tabii ki buralarda geçmeniz gerekiyor. Ama yüzdeleri unutmayın ve böyle bir yetenek ağacı açık alanda en mükemmel yetenek ağacı olabiliyor size. Ve böyle bir şekilde süvarilerden de garnizon tutmak istiyorsunuz. Pelagius'u aynı şekilde bu yetenek ağacı da süvariye verebiliyorsunuz ve garnizon olarak Pelagius, Baybars kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da size. Hermen okçulardan böyle bir şekilde açık alanda Hermen Kusunoki, Hermen Imhotep, Hermen Y S G Hermen görebiliyorsunuz. Tabii ki ya Hermen Y S G görebiliyorsunuz. Artık istediğiniz şekilde birinci komutan kullanmak istiyorsunuz. Hermen'i de böyle bir şekilde Hermen'i kullanacaksınız ve oyunun tadını bu yetenek ağacı ile beraber çıkartacaksınız arkadaşlar. Kusunoki böyle bir şekilde bir yetenek ağacıya sahiptir. Kusunoki becerisi yüksek değildir. O yüzden okçunun üzerine ağırlık gidersiniz. Çok çok daha iyi gidecek arkadaşlar. Ve altmış seviyede böyle bir şekilde yapacaksınız. Imhotep'i birinci komutan olarak kullanıyorsunuz. Tabii ki Imhotep de böyle bir şekilde gelebiliyor. Size yetenek ağacı kullanabiliyorsunuz. Sonra da Kusunoki'de tabii ki okçuların moru ve garnizon olarak böyle bir şekilde yaparsınız. Okçulardan garnizon tutabiliyorsunuz. Kusunoki Hermen'le beraber arkadaşlar. Ve Mulan efsanevi komutanlardan geçersek burada Mulan hiçbir fullemeyen bir komutandır ve fullemeyin, gerçekten hiçbir şey harcamayın. Ama peacekeeping ya barış kurmanın üzerine sürekli barbar kesebiliyorsunuz. O yüzden bu sefer tamamen sarıyı dolduracaksınız arkadaşlar. Ve sarıyı doldurduktan sonra artık diğer taraflara geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir sorun da yaşayamazsınız. Buradan da komutanlarımız bu şekildeydi. Birçok komutanı da söylemedim. Yani birçok komutanı söylemedim derken bütün komutanları söyledim. Bütün toplama komutanlar ya gereksiz komutanlar, Lancelot falan hepsi aynı yetenek ağaclara, aynı becerilere sahiptir. Ama önemli olan bütün komutanları, K K birdeki bütün komutanları size söyledim ve size anlattım arkadaşlar. Umarım bu video faydalı olmuş olabiliyor gerçekten. Ben Minamato'yu kendimden bahsedersem arkadaşlar, Minamato'yu da Minamato'yu ben böyle bir şekilde barbar kesiyorum. O yüzden çok fazla bir önem veremiyorum daha doğrusu. Ama Minamato'yu barbar da kesmesem bu yetenek ağaçları daha <laughs> veremedim arkadaşlar. Sadece böyle kalmış. Ama Minamato'da ben beceriyi üstüne ilk başında fullüyorum ve sonra buralardan geçeceğim arkadaşlar ve buradan ve buraya Geçerim tabii ki daha fazla olacak ve Minimato'da böyle bir beceriye ya böyle bir yetenek ağacıya sahip olmalıdır. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuş olabilir. yirmi bir dakika yirmi iki dakika ama mecburuz yani. En hızlı şekilde size gösterdim. Lütfen enerjim tükenmemesi için beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Daha güzel, daha verimli bir videolar çekmesi için beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.